Beni zaten bu kalabalıklar yalnızlaştırdı sevgili. Yalnızlık tek başına taşınır. Sakın yanlış anlama. Kendimi yitirmiş değilim. Sadece sende kayboldum, o kadar. Hayat sunduğu her engelin arkasına bir mutluluk saklıyor. Elbet yolumu bulurum yine. Elbet yine mutlu olurum. Kış geldi bak. Ayrılığımızın beyaz çölü. Yine bahar gelecek, yine mevsimler dönecek. Ama gelecek de bir gün gelecek. Bu kadar konuştuğuma bakma. Aslında ben sana hep susmuştum. Ama sen kelimeleri ağzımdan çaldın. Ah be sevgili, beni benden aldıp gittin. İçimde bensizlik, dışımda sensizlik var şimdi. Sadece şunu merak ediyorum. Hiç ağlamıyor musun özlerken? Bu kadar mı yoruldun benden? Şimdi son sözüm şu sevgili. Bazı erkekler adam doğar, bazıları sonradan adam olur. Ben aşkı nimet gibi başımın üstünde taşıdım. Bundandır boyun eğmeyişim. Riski bazen kazanmak için, bazen de elindekini kaybetmemek için alırsın. Hayat böyle işte. Korkun kadar kaçar, cesaretin kadar savaşırsın. Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece.